19 Mart'ta başlayan ve 23 Mart'ta Ekrem Başkanımızın gözaltı ve tutuklama süreciyle devam eden millet iradesine darbe girişiminin devamı niteliğindeki soruşturmalarla bağlantılı olarak Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin görev için bulunduğu Antalya'da ve Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar ise evinde olmaması nedeniyle kendi iradesiyle yetkili makamlara giderek sabah erken saatlerde gözaltına alınmışlardır. Aylardır gizli tanıklarla, soyut iddialarla, algı operasyonlarıyla yürütülen baskıyla suç üretme tiyatro oyununun yeni bir sahnesiyle karşı karşıyayız. Daha önce defalarca ifade ettiğimiz gibi 5108 sayılı kanuna göre belediye başkanları ihale ve harcama yetkilisi değildir. Belediye başkanlarımızı gözaltına alarak hedeflenen algı, Cumhuriyet Halk Partisi ve belediyelerini kamuoyu önünde itibarsızlaştırmaya çalışmaktır. Ve maalesef tüm bunlar siyasallaşmış yargı eliyle yapılmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Türkiye'nin açık ara birinci partisidir. Tüm belediye başkanlarımız seçildikleri günden itibaren yaptıkları çalışmalarla halkın desteğini ve iktidar umudumuzu büyütmeye devam etmektedir. Milletimizin yaşadığı sorunları çözecek olan tek güvence Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz bir adım dahi geri atmayacağız. Teslim olmayacağız. Bugün buradan bir kez daha haykırıyoruz. Biz kazanacağız. Halkımız kazanacak. Türkiye demokrasisi kazanacak. Milletin iradesiyle belirlemiş olduğumuz Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu yapılacak olan ilk seçimde yine milletimizin desteğiyle Cumhurbaşkanı olacaktır. Cumhurbaşkanı. Buradan Seyhan Belediyesi önünden son defa altını çizerek söylüyorum. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in alnı açıktır, başı diktir ve hiçbir zaman yalnız değildir. Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar'ın alnı açıktır, başı diktir, asla yalnız değildir. Cumhuriyet Halk Partililer de Adanalılar da arkasındadırlar. İstanbul'daki yoldaşlarımıza da selam olsun. Umudu büyütmeye devam edeceğiz. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Herkese çok teşekkür ediyorum.